Arkadaşlar hepinize selamlar. Ben Karıl. Yepyeni bir PUBG Mobile videosuna hepiniz hoş geldiniz.
Hoş bulduk canım.
Şöyle eskiden kanala baktığımda haftada 2, haftada 3 takipçi hesap fulleme videosu yapıyormuşuz. Ulan şöyle yeni kanala bakıyorum. Hani böyle yeni yeni attığımız videolara bakıyorum. Aralarında takipçi hesap fulleme videosu yok. Eskiden olsa haftada 3 defa takipçi hesap fulleme çeken Carl şöyle 10 günde bir, 7 günde bir falan takipçi hesap fulleme videosu çekiyor. Dedik ki artık bu işe bir son verelim. Artık şunun sözünü de bu videoda veriyoruz. Eskisi gibi haftada en az, bakın minimum 2 tane takipçi hesap fulleme videosu yapacağız. Zaten yorumlara akın akın yazıyorsunuz. İşte benim hesabı da fullleyelim, benim hesabı da fullleyelim. Hepinizinkini teker teker fullleyeceğiz. Ama nasıl mı? Arkadaşlar şöyle ekrana geldiğimizde şu karşımdaki gördüğünüz hesap sahibi, beyler size kaç yaşında olsaydı tahmin edin.
Yani 15.
15 dedin. Eyvallah abi. Başka ne olabilir? Hiç tahmin edemeyeceğiniz yaşta.
Yani 15-16 lise çağlarında bir şey galiba.
9 o zaman.
Kardeşim bu hesap sahibi arkadaşlar tam tamına 9 yaşında. Yani 9 yaşındaki adam, ben 9 yaşında 5000 lirayı böyle birlikte görmedim ha. Adam bizden çekilişle 9 yaşında olmasına rağmen 5000 lira değerinde UC kazandı. Yani yorumlara gelip de abi işte Aydın bu hesabı fulle yazmanıza gerek yok. Bakın bu çocuk bizim yapmış olduğumuz yönlendirme sayesinde gitti 5000 liralık çekilişe katıldı ve bu videoda bu kardeşimizin hesabını sizlerle birlikte fullleyeceğiz. Şimdi videoda diyeceksiniz ki biz nasıl kazanacağız? Bizim nasıl hesaplarımızı bu şekilde fullenecek? Bu arada çocuğun bir destansı bile yok. Zaten az sonra birlikte hesaba bakacağız. Ama ondan önce sizin kafanızdaki şu soru işaretleri bir giderelim. Hemen arkadaşlar şöyle hesap.com.tr'ye geldik. Zaten şu an sitede 5000 liralık bakiyemiz var. Bu tamamen o 9 yaşındaki kardeşimizin bakiyesi. Ne derse onu yapacağız. Bir de üstüne bildiğiniz üzere burada her hafta çekiliş açıklanıyor. Açıklama kısmına bıraktığım linke tıklayarak buradan üyelik açın. Ya gerekirse alışveriş yapmanıza bile gerek yok ya. Çekilişlere gelin. Buradaki çekilişlere katılmak bedava. Bakın arkadaşlar bu video özelde yine hesap fulleme çekilişi var. Burada görmüş olduğunuz gibi 3 gün 34 dakika sonra 5000 TL değerinde sadece yapmanız gereken bu 9 yaşındaki kardeşimiz gibi açıklama kısmındaki linke tıklıyorsun. Üyeliğini oluşturuyorsun. Alışveriş yapmana gerek yok. İlla UC alacaksın diye bir şey yok. Çekilişe bas. Buradaki çekilişlerin hepsine katıl. Ve artı olarak zaten şunun da altını çizelim. Piyasanın en ucuz, en hızlı, güvenilir UC'sini satan site bu arkadaşlar. Biz yaklaşık 8-9 aydır çalışıyoruz. Yani 8-9 ayda da bir sıkıntı çıkmadıysa bu saatten sonra da çıkmaz. UC fiyatları zaten karşımızda görmüş olduğunuz gibi bu şekilde ve bu videoya ekstra bir sürpriz daha yapıyoruz. Arkadaşlar hesap.com.tr üzerinden yazan 7 kişiye sürpriz ödül var. Zaten DM'im açık, istediğiniz gibi yazabiliyorsunuz. Bakın burada insanlar yazmış. Burada bu video paylaşıldıktan sonra yazan 7 kişiye sürpriz UC kodu atacağım. Ha, bunun da altını çizeyim. Yani gidin değerlendirin. İlla alışveriş yapmanıza gerek yok. Bunlar da benim size ekstra sürprizlerim ve bu kadar sürprizin üstüne hala videoyu başlar başlamaz like atmadıysan kardeşim alttan like'ları bir tazeleyelim. Arkadaşlar hani abone değilseniz sağ alttan abone olabilirsiniz. Bildirimleri de tümünü alırsanız atacağımız her videodan haberdar olabilirsiniz. Ve bu video 10.000 like üzeri gelirse 24 saatte bir tane çekilişte kendim yapıyorum. Hadi bakayım. Biz ID'mizi yapıştırdık. 16.200 UC'mizi satın aldık. Şimdi UC'miz gelene kadar gelin birlikte hesabın içindeki detaylara bakalım. Hesabın dış görünüşünde elimizde bir M7, üstümüze komutan paltosu var. Onun dışında çakma komutan pantolonu var diyelim. Bir tane aslanımız var. Hesapta güncel olarak 379 UC'miz var. Şöyle hemen envanteri açtığımızda envanterde yani RP dışında bir tane bile destan set yok. Abi biz bunları zaten destansdan saymıyoruz mantıken, değil mi? Bunların hepsi RP'den gelme.
Yani PUBG sayıyor. Evet. Giydiğimiz elbise
PUBG sayıyor. Hani giyilebilecek şey değil arkadaşlar. Zaten giyse çocuk giyerdi. Bunları destansdan saymıyoruz. Bunları geç. Onun dışında şöyle aşağı doğru indiğimde hesap resmen çığlık atıyor. Beni fullleyin diye. Kasklara geçtiğimizde destansı bir adet kaskımız bile yok. 5 tane efsanevi kaskla hesap olduğu gibi duruyor. Başlıklara geldiğimizde bu kademe destansı var. Bunu da destansdan saymıyoruz. Oyun zaten kendiliğinden veriyor. Gözlüklere geldiğimizde ne bir göz bandı ne bir destansı, hiçbir şey yok. Maskelerde ise toplamda 2 adet destansımız var. Bunlar da RP. Bunları da saymıyoruz. Bunları da direkt geçiyoruz.
Aynen.
Paltoya geldiğimizde burada bir step back. Muhtemelen ne oldu biliyor musun? O komutanla itfaiyecinin geldiği gün bizim bebe gitti hemen komutan paltosunu çekti.
En iyisini yapmış abi.
Büyük ihtimal öyle yaptı. En iyisini
Ki
Hesabı değer kattı.
yapmış.
evet, hesaba farklı bir hava katıyor. Bu da olmasa hesap bomboş arkadaşlar. Onun dışında bir şeyimiz var mı? Crop'umuz var. Hemen şöyle aşağı doğru iniyorum. Yok, tamam, teşekkürler.
Yani.
Hemen gelelim çantalara. Çantalarda 3, 6, 9 tane efsanevi var. Biz bugün bu hesaba destansı kask, destansı çanta, X-Suite'dir, yeni destanslar hepsini dizmeye çalışacağız. Pantolonlara geldiğimizde ise şöyle bakıyoruz, bakıyoruz. Kayda değer komutan pantolonu da alsaymış 10 numara bir hesap olacakmış ama anla ki, anla ki arkadaşlar yapacak bir şey yok. Ayakkabılarda bildiğimiz klasik ayakkabılar. Çocuk şu aslana tek atmadıysa ben bir şey bilmiyorum.
Bence atmış.
Bence tek atmıştır abi.
Muhtemelen evet.
Yoksa yani şöyle bir hesapta şu aslanı görmek pek mümkün değil gibi.
Tek at.
Uazımız bomboş pick-up, bomboş sedan, Allah'a emanet, Mirado, Cooper, bunların hiçbiri yok. Motosiklete bakacak olursak buralar da Allah'a emanet. Bir dakika, bizim RP'miz açık mı? Biz hiç RP'ye bakmadık he. RP'ye girdiğimizde he, RP'miz açık.
U
İyi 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 iyi. Zaten çocuk hep RP ile ilerlediği için RP'yi aradan çıkartmış. 309 puanımız var ekstra olarak. Hemen arkadaşlar bir 8K daha kaldı.
8K hocan gelmiş.
O da serisinden gelirse çok tatlı olur. Hemen şöyle arkadaşlar bir atölyeye girelim. Toplamda kaç silahımız var? 3 adet geliştirilebilir silahımız var. Şöyle bir M7'miz var. Mythic'ten alınan ve abi 16K hocam var. Tek isteğin 3 seviye olan M7'yi 4'e getirmek. Daha da başka bir şey istemiyorum. Bu kadar.
Çok iyi olur. Çok güzel olur.
Bu arada bir şey değil mi?
Ki
İyi ki bu hesaba çıkmış ha. Hani fulleme olayı.
vallahi tam fullenecek hesap. Vallahi tam fullenecek hesap.
Aynen öyle.
Bir de arkadaşlar tek dileği M7'yi 4'e basmak. O kadar. Başka bir şey istemiyor. Ama biz bugün elimizden geldiğince 16K UC'yi değerlendirebildiğimiz kadar değerlendireceğiz. Tavamız var. 2 seviye. Thompson'ımız var. 1 seviye. Lan bunların hepsini basmadık mı? Basarız bu arada. Basarız. Vallahi
Basabiliriz evet.
Olabilir aslında, basılır.
basarız.
Basarız basarız. Arkadaşlar hepsini halledeceğiz. Tek üzüldüğüm bir nokta var. Biz bu hesabı fullerken oyunda UC şans paketleri yok. Tek kötü yanı bu.
Evet, çok kötü olmuş ya.
Evet ama harika iade fırsatımız var abi şöyle. Bunları toplayacağız. Ödül yolunu açmak mantıklı mı beyler?
Çocuk görevleri yaptıysa açılabilir aslında. Bir baksana.
Aa, aa, aa,
Oy, hepsini de yapmış.
Oha, çocuk fullemişler.
Yapmış.
Bir hesaplayalım ya.
aa. Sana bir şey değil mi? Hesaplamaya gerek yok. Oğlum çok puan var. Aşırı fazla var.
Alırsın alır.
O zaman arkadaşlar tamam UC'miz gelmiş. Toplamda 16.500 UC'miz oldu. Ulan şans eseri dedim ki hani X-Suite'e girmeden önce ödül yoluna bakalım. Adam bak adam diyorum ya, adam gibi adam ya. <laughs> Adam toplayabildiği kadar puan toplamış.
Çocuk adam.
Sadece yapmamız gereken 600 UC'yi buraya açmak. Buraya açtığımızda şöyle, ulan ben burayı fullerim he. Olmazsa bile fullerim. Hepsi görev ilerleme %53. Çok iyi lan. Aşırı çok iyi. Kaç seviye olduk? 16 mı? Oha. Vallahi 16. Hatta 17 olmama şu kadar kalmış. Buradan bir tane sedan çektik. Değil mi? Artı geliştirebilir palamız var. Çok iyi lan. Vallahi mükemmel. Bir adet de modifikasyon geldi. Modifikasyonlar lazım olacak. Abi ben bunu nasıl 17 yapabilirim? Hani
Bence hiç uğraşmayalım. Çocuk kendisi fuller zaten.
ama destansıyı o kadar ilerletmişiz. Destansıyı almayalım mı? Hocam, hocam çok bir şey mi? 610 UC'ymiş lan. Allah veriyorum. Bunu da veriyorum ya.
İyi, iyi, iyi.
Vallahi. Peki destansı olarak hangisini çekmeliyiz? Sizce abi?
Bence kadın olan daha iyi.
Bence kadın daha iyi ya. Zaten bu tarz oyunlarda biliyorsun PUBG Mobile'de kadın karakteri her zaman daha avantajlı oluyor.
Tatlı duruyor.
Biz o yüzden bunu alıyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. Destansı emojimiz, destansı setimiz, onun dışında sedanımız vesaire 10 numara oldu. Çok güzel abi. Nice. Tamam, bunu da bu şekilde aradan çıkarttık. Geriye daha 15k UC'miz var. Hemen bunları da toplayalım. Sana şimdi düşündüğümden daha iyi gidiyor. Sadece X-Suite'in bizi batırmaması lazım. X-Suite'in açılımında çok şanslı geçirsek sırtımız daha yere gelmez.
Buradan iki malzeme almayacak mısın?
Buradan malzeme almayacağım da buradan bana verebildiği kadar modifikasyon parçası versin. Bir de malzemeye kafa yormayalım. 4, 3, 1, 9. Tamam, bitti bitti. Şimdi şöyle onu da açıklayayım arkadaşlar. Envanterde 9 tane modifikasyon oldu ya. Bize 2 tane malzeme lazım. Buradan biri tamamlayacağız. Bir de üstüne X-Suite açarken 120 açılımda ekstra bir malzeme veriyor. Yani var ya şu 15K UC'yi değerlendirebildiğim kadar değerlendireceğim. Bu bebenin hesabına bir şekilde ayar çekeceğiz. Yani bunun kaçarı yok. 500 UC'nin bile lafını yapacağım ha. O derece. Biraz bu videoda cimrilik görebilirsiniz. Normal normal, yapacak bir şey yok. UC şans paketleri olsaydı yapmazdım. Abi şöyle teklilerden vermedim mi be? Şımartmadın mı bizi? AMR'yi verirse en erken şekilde bir de dönüştürürse fena olur. Fena olur. Hadi oğlum, hadi oğlum, yap o sporu bize. Birazcık tekli vuracağım. Çok iyisin. Çok iyisin.
Çok iyi.
Çok iyi.
İyi, iyi.
Çok iyi. Çok iyi.
Güzel baş.
Nice abi. İlk destansımızı aldık. Geldiği gibi dönüşecek. Animasyon geçi kapattım. Şöyle Yasin'in taktiğiyle ne kadar burada olmasa da yapıştırdım bir tane onlu.
Hadi bismillah. Arkadaşlar like atmaysanız seri bir şekilde sağ alttan like'lara abone olun. Unutmuş olabilirsiniz. Ekranı küçüğe alırsanız direkt bir kere de ilk onludan ver şu x-suiti ya adam. Allah Allah.
Vermişti bir kere lan.
Bir kere verdi mi lan?
Evet, bir kere verdi.
Vallahi. İyi o zaman. Şu an like atan tayfa için serisinden bir tane onlu yapıştırdık. Şöyle hocam X-Suite'idir, AMR'sidir, destan setlerimiz. Onlar da gelirse çok mükemmel olur. En erken şekilde gelsin ki 2 modifikasyon 3 oldu. Çok iyi. Bize boya da lazım.
Evet, 80.
Aa, ben boyayı unutmuştum lan. Bize harbiden boya lazım. Ama ondan önce bir X-Suite'le destansları alalım da gerisi kolay. Haydi oğlum. Bilerek geçli açmıyorum. Geçli açınca sanki bir tık boka sarıyormuş gibi. Bombamız da geldi. Bunlar artık çok iyisin. Çok iyi. Tamam, emojiyi de aldık. İlk 10x'imiz de hayırlı uğurlu olsun.
Bir 3 tekli yapsana. 3 tekli. Geç.
3 tekli. Tamam, 1. Çok iyi. Çok iyi.
Çok iyi.
Güzel. Güzel. Şöyle 2. Şöyle 3. Ardına bir onlu patlatıyorum geçli. Geldim. Yapıştırdım. Hadi bakalım. Destansı kaskımızı aldık. Daha destansı çantamız var. Onları da almamız lazım. Şöyle. Tamam, iyi iyi. Fena değil. Fena değil. İkinci destansımız değil mi?
Evet.
Kask. Okey. Okey. Güzel. O zaman bunu Mustafa abi için açıyorum. Sıçacağız gibi ama olsun.
Ah lan.
Olsun.
Ah lan.
<laughs> Bir de X'i tanıyormuşuz var ya, fena olur. Hadi. Hadi bismillah. Burada başlarken kaç destansıydı hesap?
7'ydi.
5-6 falan derken.
Çok iyi.
Yani ya.
İyisin. İyisin. Tavaya bir 10x.
Ya Mustafa işte ya.
Aa, çok iyi.
Mustafa işte ya.
Çok iyi.
Ya be.
Ya.
180 parça aldık. Bir de üstüne şu an bizde olmayan emoji aldık. Baba daha ne olsun ya. Ben kendim için açayım mı? Bak izle, kendim için açıyorum.
Yapma yapma onu. Onu
Bu
Rahatta kal.
yap.
sefer sıçtık.
Xit.
<laughs> Onu yapma.
Xit AMR envanterinde kardeşim. Tereddüt etme. Allah Allah. Gusüllü çekiyoruz arkadaşlar biz bu videoları.
Oy.
Yine ilk de patladı.
Geriye son bir destan set. Bak geriye son bir destan set.
Oğlum Asilzade, Alizade diye okudum lan.
Ama harbiden öyle değil mi?
Alizade diye okudum valla.
Kardeşim dolandırıcı adam. Devam et, devam et, devam et. Xit de atarsan ya at şunu, ne olacak ya? Allah Allah. O zaman Gürcan sendeyiz. Al.
Yok, Adem için aç kanka.
Abi kesin boş.
Yok yok yok. Gürcan için açtım arkadaşlar. Gürcan zaten cenabet. Hani belki şansımız yaver gider, bir X-suit atar. Çocuğun hesabı erkenden fullleyek ya. Al işte. Neyse 10x 140.
Bak baba. Onlu vurmayacağım tamam. 5 tane tekli vuracağım.
Heh.
Bir tane güzel bir öğe alacağım tamam mı?
Tamam hadi. Sen çıkart, tamam mı?
Tamam.
Bu videoda ikinci hesap anasının.
Bak güzel bir şey alacağım bir.
Sen tamam, bekle bekle. Şöyle arkadaşlar 5 tekli 1 onlu da X-suite'i çıkartırsa ikinci hesap fulleme benden. Vallahi benden.
Ama istediğim bir şey yapacaksın.
İşte olur, olur.
Tamam.
O da olur. O da olur.
Tamam bu 1.
Tamam 1 2 3 4.
2. 3.
Çok güzel boya lazım. 5.
Tamam. Şimdi geçiyorum.
Geriye bir onlu kaldı. Animasyon geç kapatıyor. İyisin.
Haydi bakayım.
Eğer çıkart direkt bir kişiye X-suit.
Tamam.
X-suit dediğim yani hesap fulleme.
Tamam. Ama benim istediğim bir kişi olsun.
Tamam, senin istediğin.
Tamam mı?
Ne yapacaksın? Kız arkadaşına falan mı yaptıracaksın?
Yo, Discord'dan birine yaparız. Aha!
Aha verdi.
Ananı bacını.
<laughs> <laughs>
Hayda.
Abi geri al. <laughs> Geri al.
Hayda.
Ya.
Aha silsin buraları,
Oğlum bu ne ya?
Ben
hiç kayda alma.
Allah Allah.
Abi tamam.
Discord'dan Adem'in sesini açtım kanka.
Burası Shorts'a gidecek, tamam mı?
Kimi kim? Tamam, kime yapacaksın?
Abi tamam.
Shorts'ta.
Heh, Shorts'a. TikTok ve Shorts'ta yazsınlar abi. ID'lerini bıraksınlar. Ben bir kişi seçeceğim orada. Ben seçeceğim, evet.
Valla. Oğlum şansa bak ya. Aa! Aa!
Adem,
Yuh
Bir tane daha set geliyor.
Adem abi
artık yani.
Set geliyor.
giriştirebiliyorsun benim hesabımı.
Ya.
Abi şaka gibi lan, açıyoruz sabahtan beri vermedi vermedi vermedi. Bu şerefsizin şansına verdi ya. Ben saymıyorum arkadaşlar, öyle bir şey olabilir mi ya? Allah Allah. Tamam ben vurayım, onu da AMR çıksın. Sen de kıçını veriyorsun.
Ya baba.
Bir de benim için aç öyle.
Ya. Gel gel, vurdum senin için. Abi X-Suite'i niye?
Aha.
Aha AMR verdi. Kanka veriyorsun bu arada.
AMR geldi.
<laughs> Oğlum lan ananıza söyleyeceğim şimdi ha.
<laughs>
Allah Allah. Bu ne oğlum? Biz açıyoruz, boşuna mı açıyoruz? İlla ortaya iddia koymamız lazım arkadaşlar. Neyse güzel. İstediğimiz gibi açılım oluyor. Hemen sol taraftan ödüllerimizi toplayalım şöyle. Şuradan 3 parçacığımız var. Gelelim çerçevemizi alalım. Bir tane de malzeme çekiyoruz. Abi şu an almadığımız ne var içeride? Ödül alma kısmına gelelim. Şöyle arkadaşlar baktığımızda AMR'yi aldık.
Bir tane destansı kullan.
Planörü alamamışız. Bunu aldık. Bunu aldık. Bunu aldık. Bunu da aldık. Bunu, bunu, bunu. Ha bu kalmış.
Bir set aldık.
Bunu alamadık.
Zaten barı doldurmaya az kaldı. Birazcık daha açmaya devam edebiliriz arkadaşlar. Ondan sonra ayar çekeriz. Vurduk bir onlu da. Ardına bir AMR daha atarsa dönüşebilir.
Bir şey diyeyim mi? 3 tekli vur. O destansı set tekliden çıkacak bak. Gör.
3 tekli. Tamam 1, 2. Şöyle 3.
Aa, çanta çıktı.
Ah be.
Aa tamam olur, çanta da olur. Ardına bir tane onluyu vurduk. Gene çanta verdi.
Aa, yine çanta. Hadi vur patlat.
Ver 10x versin ya.
10x vallahi verdi.
Verdi.
10x verdi. Verdi.
Güzel güzel.
300'e 300 oldu.
300 oldu.
1K parçamız var.
Aynısını bir daha yap.
Ne yapayım?
3 tek bir 10 yap.
3 tek 1 10. Tamam. Ulan 10x atsam mükemmel olurdu. Hadi oğlum 500 parça vermeyeyim ya. Son last onluyu arkadaşlar yapıştırdık. Buradan daha kaçacağız. Hani
Aa, x10. Yo, vermez bunu.
Oo.
Oy.
sen ne zaman açtırsan x'i çıktı. Bu 2 oldu.
Evet. Baba bereketli adamız baba ya.
Allah Allah. Bu arada arkadaşlar Helal Hoca, onları da belirttim. Siz de almak istiyorsanız açıklama kısmına linkini bıraktık. Üyelik açıp direkt alışveriş yapabilirsiniz. Buradan da 1000 parçamızı çektik. Hayırlı uğurlu olsun.
Oğlum iyi parça kastın lan.
Sana bir şey mi? 2272 parça kastık ve daha 6500 şeyimiz var. Ama buradan çıkmamız lazım. Niye çıkmamız lazım arkadaşlar? Hesapta boya yok. Boya big problem. Oy dur lan. Şunu da birleştir. Şu an midilliyi aradan çıkartabiliyoruz. Nasıl mı? Şöyle bize toplamda arkadaşlar sizlere de göstereyim. Hemen var onu halledeceğim.
Boyan yok ki.
Şu an bize toplamda 32 tane boya lazım. Nasıl hallediyoruz? Hemen geldik RP'ye. Şu anlık facecam böyle kalsın.
Kamerayı düzelt istersen. Ha, tamam.
Facecam böyle kalsın kanka. Sıkıntı yok. Geliyoruz. Buradan 30 tane alıyoruz. Tamam mı? 30 tane çektik.
Şuradan da hemen abi 1 2. Tamam bitti. Doğru hesapladım değil mi lan? Abi 80.
Evet. 32 32'ye hesapladıysan doğru.
Abi matematik ya. Vallahi matematik ya. Baba yapıyoruz bu sporu ya. Allah Allah. Gel şimdi hemen M7 4 seviyeye bastık. Hayırlı uğurlu olsun. Hesabın total destansına bakacak olursak arkadaşlar.
7 iken başladım orada.
Destansı 7 miydi?
Evet 7 idi.
7 idi. Az karel aldık. Ver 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 ver. Bunları ver. Bunlar lazım. Tamam. Artı 40 başarım puanı geldi. Destan sayısı neredeydi? Şurada. 10 destansıyı tamamlamışız.
12 falan bence.
Oo, oğlum 14 tane premium aldım. Çok iyi. Toplamda 12 destans evet. İyi. İyi, fena değil. Vallahi fena değil. Peki biz X-Suite'i kaça kadar basalım abi?
Güzel açtık.
Biz şu an nasıl bir yol çizebiliriz onu düşünüyorum. Aa, Lucky'leri açmadık.
Açmadın abi.
Lucky'leri açalım ama bir tane destansımız kaldı içeride. Bunu 3 tek abi.
Abi 3 tek yap al hemen ya. Hadi hadi.
O destansıyı unuttum ben arkadaşlar.
Ver ben yapayım ya.
Onu alalım. Onu alalım. Aradan çıksın. Sonra X-Suite'de çok güzel bir şekilde fulllemeye başlayalım. Hadi şu X-Suite'i al da X-Suite diyorum.
1
Tövbe tövbe.
3 bir tane onu vurayım mı?
Vur. Vur bir tane. Last ama last olsun.
Aynen lan.
Çıkmazsa da parayla mecbur alırız. Yapacak bir şey yok. Şöyle geçe bastım.
Aa dedim bak gelecek diye.
Çok iyisin. Sen çok iyisin.
Ay çok iyi.
Sen çok iyisin. Bir AMR. Şu 10x, şu 10x. Lan tamam olur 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 olur. Fena değil, fena değil. Arkadaşlar bizi bayağı rahatlattı. 500 parça cepte kaldı. 170 indirimli. Şundan şöyle bir 100 tane hatta 200 tane alıyoruz. 1400. Tamam. Şöyle şundan da bir tam 4 tane çektik. Tamam. Okey. Okey abi gel şimdi. X-Suite'i galiba 3'e kadar basabiliyoruz üstüne. Abi basarsak aşırı tatlı olur ya. 3'e bile okeyim. Hemen arkadaşlar şöyle yapıştırdık. İkinci seviye hayırlı uğurlu olsun. 3'e geliyoruz. Basabiliyoruz. Basabiliyoruz. Sana bir şey mi? Zorlasak 4 de yaparız da. Bozar bizi. Bozar. Zafer yayını basamazmışız. Tamam devam et devam et.
Bence onu denemek yerine daha böyle şanslı bir şey dene.
<laughs>
Mythic'ten bence destansı set alabiliriz.
Mighty değil. Bakayım şurada ne var?
Ne?
Bakayım şurada ne var?
Burada nihai set var.
Abi nihaiye gir alırız. Bak biz bu şansı alırız.
Mythic mi nihai mi abi? Bak.
Kumar.
Ya nihai bizi biraz kasar onu söyleyeyim.
Mythic'ten garanti alırsın.
Mythic'ten garanti alırız.
Yani eski nihailer olsa gir derdim.
Nihai'de biraz şansa bırakırız işi. Ama çıkartırsak felaket olur.
Abi şu an.
Ama şöyle bir muhabbet de yapabilirsin.
Heh.
Ona girip hani bu ödül alma kısmından şeyi alabilirsin. Geri M24 falan var ya, iki parçaydı galiba. Kaç parça ona bir baksana.
Kanka öyle yapabiliriz ama taş kağıt makas yapalım. Ona göre nihai mi diyorsun?
Ben şansıma güveniyorum. Bence nihaiye girelim.
Tamam taş kağıt makas yapalım, ben de Mythic diyorum.
Mythic mi?
Bana Mythic devam.
Diğerleri ne diyor?
Onlar da Mythic veya nihai. Biri Mythic biri nihai diyor.
Ben dediğim gibi
O zaman 2-2.
Abi
kanka nihai eski nihai olmadığı için
Ben de Mythic'ten yanayım.
getir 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 getir.
Ben de
güvenemiyorum yani.
Tek tek tek
Mythic'ten yanayım.
Tamam tek.
tamam.
Taş yap.
Sıçtık.
Aa!
Sıçtık.
Ama demek o kanka
Taş yap dedim sana.
Abi.
Abi çocuğun suçu da yok bu arada.
üçümüz nihai şeyi dedik.
Taş da alabiliriz.
Abi abi. Kumarın ayıp olmaz. <laughs> Tövbe estağfurullah.
Taş yap dedim sana.
Aa, hayır oğlum, demokrasi yok mu?
Abi biz zaten bak şöyle düşün.
<laughs>
Demokrasi yok abi. Demokrasiyi boşver. Vurdum aldım.
Üçümüz Mythic dedik bir tane nihai.
Sana bir şey diyeyim mi?
Bak ben sana şöyle bir şey söyleyeyim.
Alabiliriz gibi ya.
Zaten şu an yapmak istediğin fazlasını yaptın. Bu UC'yi silebilirsin gözünde, anladın mı?
Evet doğru. Doğru. Bana çok pis gaz verdin şu an. Bana aşırı çok pis gaz verdin. Abi yapıyoruz. Yapıyoruz. Zaten nihayet çıkarttık mı sırtımız yere gelmez.
Gelecek.
Evet.
Gelecek.
Evet, evet.
En kötü M7'yi alacağız.
Arkadaşlar evet. Bakalım. Umarım Adem bu kadar güzel, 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 güzel bir parça geldi. Bir parça geldi.
Bak en kötü M7.
En kötü M7. Oğlum M7 vardı zaten hesapta.
Ama M7 var zaten kankam. Onun için dedim.
İkincisi olsun.
Beni çok gerdi Adem şu an. Hadi abi. 4x, 4x.
Ver bana. Ver baba. Bak şimdi.
Hadi oğlum lan. En kötü 3 parça yapalım da bari çocuğa şey alalım. Malzeme falan alalım. Hadi. Hadi oğlum. Bir sarı ekran görsek var ya aşırı mükemmel olur da. Hadi oğlum. Vermedi. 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 Arkadaşlar gerilmeyin. Sakin olun. Ben halledeceğim şimdi. Sakin olun. Relax. Kasmayın bu kadar. Geç açıyorum. Geç açıyorum. İzle sadece. Geldim. Hadi 1. 2. Şöyle 3. Geldim direkt bir tane onluyu yapıştırıyorum.
Nihai set.
Hayda.
Aa, M7 mi? Ya nihai seti ver ya. Nihai seti ver ya. Güzel. M7'yi aldık. M7'yi aldık. Kalan parçalar cepte kalacak. Ki burayı da elleriz. 2.5 KOC. Ki alttaki barda dolacak. Ananı avradını. Bir nihai set. Destansı çanta. Destansı çanta. Güzel. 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 Şu an pişman değilim. Vallahi girdiğimize pişman değilim.
Zaten bitti zaten. Daha neye pişman oldun?
Yapıştırdım. Tamam. Şimdi barımız doldu mu? Barımızı dolduralım. 2, 3. 3 parçamız oldu. Toplamda neredeyse. Şöyle bunu da aldım.
Yasin,
Bunu da aldım.
Keşke nihai verse M7 alıp çıkardık direkt şu an.
çocuğa saç alabiliriz aslında.
Abi size bir şey diyeyim mi? Devam et.
Et et et.
Devam edelim.
Ya bence 1300 UC var. Saç alabiliriz. Çocukta saç yok da.
Kardeşim boş ver saç ya. Saç olup da ne olacak? Al. Ananı avradını 43'te kaldı.
Ver.
Tekliden tekten nihai set çıkarttım var ya. Üçüncü full. Abartma lan. O kadar da değil ama. <laughs> Çıkartmaz herhalde canım.
<laughs>
Daha neler.
Parça geldi.
Ama bu olur işte.
Bu olur.
Ne kaldı?
Bu olur. Bu olur.
Şimdi de nihai set. Yok daha ne?
Sana bir şey diyeyim mi?
Ah,
5K UC'ye nereden baksan 4 tane parça aldık. Bir tane M7 aldık. Şuradan da modifikasyonları toplayacağız. Hayvan gibi boya çektik. Bence iyi abi. Kötü mü? Bence iyi.
Şey diyeceğim.
Heh.
Tam bilmiyorum da bu M24 şey mi? Direkt yükseltilebilir mi?
Yok değil. Değil. Aa, iade fırsatımız vardı.
Destansı oluyor ya.
Evet dedim ya.
Abi dur dur dur, bunları da alalım. Bunları da alalım. Gel abi. Gel, iki malzeme de buradan geldi. Sana bir şey diyeyim mi? Yapabileceğimizin en iyisini yaptık şu an. 60 da buradan geldi. 60 mı? 20 lan 60 nereden çıktı? Gözler de gitti. Çok güzel, çok güzel. Peki abi.
güzel güzel.
Biz 9 tane modifikasyon alalım. 3 parçaya da buradan ne istersek alalım. Veya şuradan da alabiliriz. Şöyle göstereyim. Buradan da bir şey alabiliriz.
İşte buradan M24'ü diyordum ben.
M24 de olabilir.
Aa kendiliğinden destansı M24.
Evet, o da olabilir. Ne diyorsunuz?
İşte o bunu diyordum işte.
Ve hiç M24'ü yok. Bence alınırdı bu, biliyor musun?
Yükseltilebilir değil ki.
Değil, yükseltilebilir değil. Nasıl yapalım?
Yok direkt full ya. Bence bu alınırdı ya.
Abi
Hani direkt şey
Bence ilk bir hesap et kaç tane bize lazım ona göre al.
Fullerken şeyi var mı? Yani ben biraz uzak kaldım da.
öldürme mesajı falan var mı onun Yasin?
Modifikasyon kaç tane lazım?
modifikasyon kaç tane lazım ya? Modifikasyon çocuğa lazım olur. Bak bizde zaten şu an 2 malzeme var. Hatta 3 malzeme var. Biz doldurabildiğimiz kadar doldurmuşuz burayı. Hani ben diyorum ki ekstrası olur çocuğun. Anladın mı demek istediğimi?
Olur.
Yani arkadaşlar şundan bahsetmeye çalışıyorum. Diyorum ki gelelim nihai sete. Biz buradan 9 tane modifikasyon alalım. Zaten ekstra UC yüklemesi yapmayacağız.
Aynen öyle.
Ha, yapsaydık ben derdim burayı 6'ya tamamlayalım canım, ne olacak? Ama yapmayacağımız için şu an en mantıklı hareket bana şu geliyor. Çocuğa öyle ya da böyle ömürlük malzeme lazım olacak.
Aynen. Sen parçayı al. Geri kalan bizim normal parçalarla, destansı parçalarla bence abi
Hı. Ne yapabiliriz? Onu söylemeniz lazım. 3 malzeme çekebilirim.
Şimdi bak Yasin.
3 malzeme çekmek yerine M24 de alabilirdin.
Heh.
3 malzemeyi şu an ne yapabilir?
M24 ölüm mesajı.
Hangi silah basabilir?
Mustafa abi de onu soruyor.
Değil. Değil.
Ha, ölüm mesajı
M24 ölüm mesajı değil işte. Ama bunu ne yapacak? M24 ölüm mesajı değil ki.
Kanka değilse bu sadece lobide durur
değilse
Evet.
yani. Bir şeyi
Ki
aynen tamam o zaman boş
yok yani.
destansı kaskımız da var, çantamız da var, emojimiz de var.
verelim.
Şu an vallahi çocuğun işine ilerleyen zamanlarda yarayacak tek bir şey varsa malzeme.
Al abi o zaman ya.
3 tane malzeme abi. Ne diyorsunuz? Alıyorum.
Yani bence okey yani.
Aldım. Aldım abi, aldım aldım.
Aldım aldım.
Vallahi arkadaşlar yapacağımız en güzel şeyleri yaptık.
Vergiyi kesmeyi unutma.
Ha, vergiye geleceğiz. Vergiye gelmeden önce yaptıklarımıza bir bakalım. Şöyle görmüş. Of, karakter çok güzel bu arada ya. Vallahi çok güzel. 4 tane destan set almışız. Tabi bir tanesi X'i. Destansı kaskımız var. Başlıklarımız var 2 tane. Onun dışında şöyle gelelim. Destansı çantamız var.
Çanta aldık iki tane.
2 tane hem de.
Hem de 2 tane. Oğlum bu da çok güzel lan.
Bir tane.
Vallahi aşırı güzel. Mükemmel hatta. Abi vallahi içim rahat. Kur'an çarpsın içim rahat. Bir de üstüne çocuğa 7 tane malzeme bırakmışım.
Çok güzel oldu.
Bir şey söyleyeyim mi?
7 tane malzeme.
16K UC'ye istesen şöyle bir şey
Bir şey diyeyim mi?
Bir de UC şans paketi olsaydı oradan da modifikasyonlar gelecekti.
yapamazsın bak. Nihai alırdın. Nihai çekerdin direkt.
Sana bir şey diyeyim mi? Biz dom alsak şu an fayda etmez. Elimizden gelenin en iyisini yaptık.
Güzeldi güzeldi. Yani o şeyi X-Suite gerçekten çok güzel geçti bence.
Vallahi içim rahat.
Bir de 3'e çıkardık
Evet.
Ve bak bu da var.
yani X-Suite'i.
Evet. Ve 320 tane daha parçacığı var. Abi ben şöyle yapıyorum. Arkadaşlar bu kadar iyi açılım yapmışken ufak ufak vergiler almamız lazım bence. Arkaya bir sedan da eklememiz lazım diye düşünüyorum ben. Sonuçta bir tane sedan aldık. Ha, boşta kalmasın arka. Hemen gelelim şuraya. 555, 433, 37, 51 dedik. Şöyle geldim. Geldim. 9 tane araba. Ben bir tane bırakacağım çocuğa. Belki arkadaşım arkadaşı vardır. Hemen şunu yolladık. Geldik buraya. Buradan da etkinlik dedik. 24 tane şey var. Ulan 50k popülerlik çıkmadı ya. Neyse. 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 Gel buraya. Gel. 4 tane de şundan yolladım. Tamam. Allah bereket versin. Şunları da aradan çıkartıyoruz. Dediğim gibi arkadaşlar bu çocuk taş atıp yorulmadı. Sadece açıklama kısmına bıraktığımız linke tıklayarak oradan üyelik açtı. Bizim açmış olduğumuz çekilişlere katılarak 5000 TL değerinde UC kazandı. Bunu siz de yapabilirsiniz. İlla 9 yaşında olmanıza da gerek yok. 20, 25 yani yaş fark etmiyor. Girin, kayıt olun. Oradan hızlı bir şekilde üyeliğinizi açın. Çekilişlere katılın. Ha, isterseniz gönül rahatlığıyla alışveriş de yapabilirsiniz. Bunun da garantisini veriyoruz. Ve ekstra videonun hem başında hem sonunda söyledik. İzleyenleri anlayalım buradan da. Şu an siteye gidip benim özelime mesaj atan 7 kişiye UC kodu veriyoruz.
Peki 7 kişi, ilk 7 kişi mi yoksa?
Abi onu da sen seçersin ya.
Sen yapıştırsın.
Tamam, duruma göre. Çok mesaj gelirse karışık 7 kişiye yapalım.
Aynen. Aynen aynen. O şekilde ayarlarız arkadaşlar. O zaman bir hesap fulllemenin daha sonuna geliyoruz diyerekten hesap sahibine hayırlı uğurlu olsun diyelim. Şimdiden
Bir de şey vardı, o arada kaynamasın.
ne? He, benim hesap fulleme.
Bir X <laughs> sen var ya sen <laughs> unutturacaktın.
Abi, abi bir şey diyeyim mi?
Ya ben bu adamlar benim düşmanım. <laughs>
Evet. Yasin.
Adem'in seçtiği bir kişi.
Yasin.
Efendim, efendim.
İlk 3 kişiye kanka direkt şeyi verin bence.
Kod mu?
Çünkü ilk yazmışlar.
İlk 3 kişiye kod.
Aynen. Gerisini seçin kanka.
Diğer kalan 4 kişiye Adem seçerek girer.
Çünkü hak yemek olmaz.
Doğru doğru doğru.
Olur, tamam, mantıklı.
Ve arkadaşlar zaten o videoyu Shorts ve TikTok'tan izleyeceksiniz. Oraya ID'lerinizi bırakmayı unutmayın. Oradan da kendim bir hesap fullleyeceğim. Onun da sözünü verdik. Şimdi söz vermek kıç vermeye benzemez. O yüzden onları da aradan halledelim.
Bu arada en son destansı kaç oldu? Sen bir şeyler daha çekmedin mi? Silah sayısı falan görmedik onları.
Aa dur, harbiden lan ben onları niye göstermedim? Arkadaşlar şöyle destan sayımız toplamda 7 idi. Onu 13'e kadar çıkarttık. Silahımız 3'tü.
3'tü.
3'ten kaça çıkmış sayı? 6'ya çıksa iyi. 2 katı. 6'ya çıkartmışız. Güzel. Güzel. Allah bereket versin. Vallahi mükemmel. Okey. Daha da fazla lafı uzatmak istemiyorum. Şimdiden videodan çıkmadan önce kesinlikle like'ları kontrol etmekte fayda var. Şu like'ları arttıralım. 24 saatte bir de 10k like gelirse bir tane daha yapacağız dedik.
Evet.
Oğlum bu videoda günümüze giren girene maşallah. Neyse arkadaşlar siz onları halledin. Abone değilseniz de sağ alttan abone olursanız çok tatlı olur. Kendinize çok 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 cici bakın. Allah'a emanet. Bay bay.